İltihap proteini olarak bilinen CRP adı verilen C reaktif proteinin normal referans değeri laboratuvardan laboratuvara ve birimine göre değişmekle birlikte kabaca miligram bölü litre cinsinden 0-5 arasını normal kabul edebiliriz. Burada unutulmaması gereken nokta CRP değerinin yüksekliği ile hastalığın ciddi ya da hafif olma durumu arasında net bir korelasyon yoktur. CRP 100 mg bölü litre olur ama rahatlıkla geçecek bir viral enfeksiyon, viral bir gastroenterit olabilir. CRP değeri 7 mg bölü litre olur. Fakat altından önemli bir malin, kötü huylu bir kanser çıkabilir. Hastalarımızın en sık sorduğu sorulardan biri CRP ile kanser arasında bir bağlantı var mıdır? Evet vardır ama ilk düşünülecek neden değildir. İlk düşünülecek neden herhangi bir infeksiyondur. İnfeksiyon yoksa otoimmün hastalıklar, romatizmal hastalıklar, inflamatuar bağırsak hastalıkları düşünülebilir. Fakat kanserlerde mutlaka ayırıcı tanıda olmalıdır. Her türlü organ kanseri ve lenfoma, lösemi, miyelom dediğimiz hematolojik kanserler CRP yüksekliği yapabilir. Fakat hematolojik kanserlerde mutlaka sadece CRP yüksekliği değil, hastanın klinik semptom ve bulguları ve diğer kan parametreleri, özellikle kan sayımının da dikkat edilmesi gerekir.